Taş Kafa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oynuyoruz. Ya bugün saat kaç oldu? Öğlen yavaş. Arkadaşlar ben alırız. Çok var ya. Bu ne oğlum? Çok var. Biz son bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar.
İyi çocuğum, sana şimdi sihirbaz yapacağım. Elini verir misin? Bak şimdi yazı kayboldu. Çiziyorum şu an. Hissediyor musun?
Yo.
Hissediyor musun?
Yo.
Hissediyor musun?
Yo.
Şimdi?
Aha, yardım ters.
Şimdi kaybedeceğim bak. İyi izle. Hissediyor musun? Hissediyor musun?
Evet. Yo.
Hissediyor musun?
Yo.
Hissediyor musun?
Yo.
Hissediyor musun?
Yo. Ya bırak ya.
Ya dur, hiç sihirbazlık yapacağım.
Ya sihirbazlarını var ya.
Hissediyor musun?
Ya bırak. Ya bırak ya mal ya.
Kaybettim elime bak.
Ya bırak bırak ya. Ya bırak.
Hani bana hiçbir şey deme, onu da kaybetti diye al.
Ya. Mal ya. Orospu.